Herkese günaydın. Müziği bir kapatamadım. Geçenlerde yüklediğim bir videoda arada bir müzik çıkmış ve telif veriyor. Allah'ım. Siliyorum yine yapamıyorum. Siliyorum yine yapamıyorum. O kadar sinirlenmiştim ki. Neyse, herkese günaydın. Güzel, güneşli, böyle çok fazla yakmayan bir İstanbul günündeyiz. Ama muhtemelen bugün çok fazla yakacak. Çünkü 27 derece şu anda, daha sabah. Dün 31-32'leri gördük. İnanılmaz bunaltıcı bir hava vardı. Ama bakalım bugün nasıl olacak? Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Beni görmüş olduğunuz gibi yine yollardayım. İşe gidiyorum çok şükür. Bugün günlerden Perşembe. Söyledim mi bilmiyorum ama bu hafta başında hiç video başlatamadım. Biliyorsunuz artık video düzenim sanki bu şekilde oturdu gibi. Haftada bir video yükleyerek en azından buradan kopmamış oluyorum. Sizlerden kopmamış oluyorum. Ama bu haftanın videosu dediğim gibi böyle Perşembeden başladı. Ama bakalım bu hafta böyle dolu bir video olacak diye düşünüyorum. Böyle çok yoğundum bu hafta. Ya işte spor var, işten çıkıyorsunuz, haldır huldur eve gidiyorsunuz. Böyle sıcaklar falan da böyle biraz bunaltmıştı açıkçası. O yüzden bir türlü başlatamamıştım. Neyse dedim ki sabah böyle güzel bir enerjiyle başlatayım. İnşallah devamını getiririm dedim. <clears throat> Bugün yine spor var bu arada. Hava sıcak ya, böyle zor oluyor cidden. Ama ne yapıyoruz? Devam ediyoruz, yılmıyoruz. Vallahi şaka maka Haziran'ı bile bitiriyoruz kızlar. Bugün ayın 23'ü. 3 gün sonra bizim evlilik yıl dönümümüz ve eminim Hakan yine unutacak. Her sene unutuyor ya, ısrarla, mütemadiyen. <laughs> Arkadaş bir sene hatırla da şaşırt bari beni. Yani bu videomu muhtemelen evlilik yıl dönümünden sonra yüklerim diye düşünüyorum. 23, aynen hafta sonu yüklersem evlilik yıl dönümümüz geçmiş olur. Bakalım, umarım beni şaşırtır bu sefer diyeceğim ama hiç ama hiç zannetmiyorum. Çünkü Hakan'ın tarih hafızası cidden sıfır yani. Yani söylemişimdir, doğum günümü unutmamak için bütün böyle özel şeylerini benim doğum günüm falan yapıyor, şifresini. Öyle yani, bakalım. Geçen sene abimler bizdeydi ya, şahaneydi gerçekten. <laughs> Böyle oturduk, yemek falan yedik. En son böyle oturuyoruz. Dedim ki hadi bakalım dedim, günün sohbetini evlilik yıl dönümümüzü kutlayarak başlatıyorum. <laughs> Hakan böyle kaldı. Artık şey yapmıyorum ya, hani çok fazla üzülmüyorum yani. Demişimdir hani evlilik yıl dönümü benim için çok önemli değil. Artık kaç yıl olmuş yani. Ama doğum günümü unutursa çok kötü bozuşuruz.
Bu arada bayramda Ankara'dayım inşallah. Çocuklarla beraber. Hakan iznini bağlayamayacak büyük ihtimalle, o gelemeyecek. Ama ben Allah'tan bir zarar keder gelmez ise şayet çocuklarla beraber Ankara'da olacağım. İnşallah abimler de orada. Vallahi şahane olacak. Neyse bakalım, ben ofise geldim. Yine görüşürüz inşallah. Eve geldim ve direkt mutfağa geçtim. Kabağım vardı şöyle 3-4 tane. Onları doğradım. Burada da soğanı, sarımsağı güzelce zeytinyağında soteledim. Birazcık baharat ilave ettim. En son kuru dereotundan da ekledim biraz. Üzerine taze de koyacağım ama şimdi pişerken o lezzeti versin diye. Şimdi de biraz koydum. Karabiberini attım, tuzunu attım. Sonra kabaklarımı atacağım ve böyle çok az suda bunları böyle soteleyeceğim. Zeytinyağlı kabak yemeği diye düşünebilirsiniz. Kırmızı biberim olsaydı onu da atıyordum ama var zannediyordum, yokmuş. Şimdi bu suyu bir kaynasın. Sonra kabaklarımı da atıp şöyle güzelce bir kavuracağım. Kendi kendine pişmeye bırakacağım. Bu zeytinyağlı kısmımız. Sonra burada dün akşamdan tavuk butlarım vardı. O butları komple kemiklerinden ayırdım. Böyle sadece etlerini bıraktım ve sosta beklettim. Dün akşam hazırladım bu sosu. Bir gün çok lezzetli oluyor cidden. Hani hiç böyle sosta bekletip yapmadıysanız şiddetle tavsiye ederim size. Tavuğu fritözde yapacağım. Bence şu zamana kadar yaptıklarımın içinde en lezzetlisi gerçekten tavuk. Hani köfte falan da denedim ama tavuk çok daha lezzetli. Ya da tavuğu ben daha çok sevdiğim için olabilir köfteyle tavuk arasındaki seçimim. Böyle işte şimdi bunun yanına ya makarna ya pilav ya pirinç pilavı ya bulgur pilavı ya şehriye pilavı bir şey yapacağım ama ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi şu kabağımı bir koyayım. Ondan sonra pilavıma da karar vereceğim. Bu zaten dediğim gibi fritözde olacağı için ocaktaki işlerimi halledeyim. En son Hakan gelmeye yakın bunu koyacağım. Sabahki videoma devam ediyorum bu arada kızlar. Yine aynı gün yani. Ay. Mesela Hakan kabağı çok sevmez. Kıymalısını da sevmez. Ben her çeşidini çok severim. Ama yazın tercihim tabii ki zeytinyağlı.
Hakan dışında Defne de Çınar da sever Allah'tan. Bunu böyle ortaya dediğim gibi zeytinyağlı gibi koyarım. İsteyen tabağına alır. Tavuk yaparım. Yanına ne yaparım bilmiyorum. Aslında bana kalsa bulgur pilavı yaparım. Ama Hakan eskiden bulgur pilavı severdi. Pirinç pilavı sevmezdi. Şimdi ikisini de sevmiyor. <laughs> Ama makarna daha yeni yendi. O yüzden pirinç pilavı yapayım en iyisi. Nohutlu pirinç pilavı yapayım. Tamam. Şu an buldum. Birazcık haşlanmış nohutum var. Tavuk da güzel olur. Tamam. Kabaklarımı şu an hiç su koymadım daha. Birazcık kavrulsun. Kendi suyunu bırakıyor zaten. Ben hemen pirinçlerimi yıkayayım. Efendim anneciğim.
40 dakikada şey ya. 2 saat sonra bir şey.
Ne aşkım?
2 saat sonra bir yemek yeriz.
<laughs> Seni yerim. Kızlar, bir anda geçiş yaptım görmüş olduğunuz gibi. Bugün günlerden cuma. Cuma'yı da bitirdik. Allah'ıma şükürler olsun.
Çok şükür.
Bu hafta da bitti. Aynen, Defne de şu an dershaneye gidiyor. Söylemiştim sanıyorum. O yüzden o da bu hafta bitmesine çok mutlu. Çünkü full sayısal derslere gidiyor ve tabii ki yorucu oluyor yani.
Sayısal değil, matematik, geometri.
İşte onlar sayısal. <laughs> Sayısalın babası. Görmüş olduğunuz gibi çocuklarım ve ben yoldayız. Nereye gidiyoruz? Tahmin edersiniz mutlaka. Aranızda tahmin edenler olacaktır. Evet, Tuğba'ya gidiyoruz. Bugün böyle kız kıza çocuklarla keyifli bir gün yaşamak istiyoruz. Biliyorsunuz Tuğba Temmuz başında memleketine gidecek. İnşallah ben de gideceğim. Yani ben de işte bayramda Ankara'da olacağım. Yani Tuğba uzun süre kalacak ve bir süre tabii ki görüşemeyeceğiz. Okullar da kapanmışken, çocuklar da birbirini bu kadar özlemişken dedik ki böyle güzel bir gün yaşayalım. Hakan evde, Emrah da biliyorsunuz kardeşi gelmişti. Hem onunla görüşecek hem işte onu bırakacak falan derken böyle bize çok güzel bir gün doğdu yani. Yarın da Hakan işe gidecek. En azından dedik ki hani siz de gidin. Ben sabah zaten olmayacağım yine dedi. Aman ya Rabbim, dün değil pardon. Şimdi sabah işe gidince sanki günler böyle çifter çifter geçiyormuş gibi geliyor. Sabah Çınar'ı işte halasına bırakıyorum. Kayınvalidem orada bakıyor. Şu anda yani çocukların hepsi orada. Dedim ki hani bu akşam Kutay'a gideceğiz dedim. Ama Çınar onu yani o anda giderken şimdi gidiyoruz anladı. Aman ya Rabbim. Dedim ki hayır anneciğim ben şimdi işe gidiyorum. İşten gelince gideceğiz dedim ama neyse bir süre öyle bir bina duydu yani bizim Kutaylara <laughs> gideceğimizi.
Şimdi de işten geldim, direkt üstümü falan değiştirdim. Ondan sonra Çınar'ın gelmesini bekledim. Çınar bugün babaannesiyle dışarıdaydı. Camı da kapatmadım. Umuyorum söylediklerim duyulmuştur. Bayağı ses geliyor çünkü.
Güneş
Ama hay seni yerim. Güneş gözlüğünü almamış benim oğlum ya. Bayağı ses geliyor dışarıdan gerçekten. Klimayı açtık birazcık. O da bir süreden sonra rahatsız etti. Camları açtık nasıl trafik var diye ama umarım sesimi duymuşsunuzdur ya. O kadar da şey söylemiştim. Neyse, duyulmuştur diye ümit ederek. Gidiyoruz bakalım. Az yolumuz kaldı. Sandığım kadar trafik yoktu ama yine vardı yani.
Aa bir de cuma bugün.
Evet, Cuma'ya göre ve saate göre gerçekten cillop.
Cillop.
<laughs> Acayip cillop bir trafik vardı yani. Neyse, sanıyorum bir 15 dakikalık falan yolumuz kaldı. Tabii ki bu taraf tıkalı değilse diyecektim ki. Tıkanmış. Ya bunun içine ben de dahil olmak üzere kendimi de katarak söylüyorum. Mazot 30 lira şu anda ve trafikte yine hiçbir farklılık yok yani. Ama yani yapılacak bir şey var mı? Hayat bir şekilde devam ediyor. Herkes gücünün yettiğince alışkanlıklarını devam ettirmeye çalışıyor. Evet, yani insanlar bir şekilde alışkanlıklarını devam ettirmeye çalışıyor. Çünkü hani bir laf vardır, benim cidden çok hoşuma gider bu söz. Yani çok beğenirim. Allah kimseyi gördüğünden geri koymasın. Bu cidden doğru bir şey. Bu durumda insanlar bir şekilde elinden geldiğince, imkanı el verdiğince alışkanlıklarını, yaşamlarını bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorlar. Çalışıyoruz, zorundayız. Öyle yani, neyse, böyle bu kadar güzel bir açılıştan sonra böyle bir hayata dair konuşma yapmak istemezdim ama ne bileyim. Ya kıyamam, sen bugün çok mu yoruldun annem?
Ben de çok yoruldum.
Evet.
Herkes çok yorulmuş.
Annem.
Efendim annem. Neyse bakalım, oraya gittiğimiz zaman da inşallah açarım. Orada da mutlaka çekim yaparım diye düşünüyorum. Kızlar biz geldik, Tuğba'lardayız. Epey de oldu yani, yemeğimizi falan yedik. Şimdi böyle biz mutfağa bir şey seriyoruz. Onun üzerinde oturuyoruz. Serin serin buradan da camı açtık, güzel esiyor. Öyle vallahi yine sohbete daldık. Ben videoyu çekmeyi unuttum. Şimdi Tuğba bize çok güzel bir tatlı yapmış. Size onu göstereceğim. Bakar mısınız? Çok güzel gözükmüyor mu? Neydi bu? Tatlı.
Orman meyve soslu kek. Ama bu sefer kekini sütle ıslattım. Birazcık yumuşasın dedim.
Evet, yani çok güzel gözüküyor.
Kendimden bir şey kattım yani. İnşallah beğenirsin canım benim.
Güzeldir yavrum. Tabii ki de beğenirim. Arkadaşımla da şöyle bir size selam verelim dedik.
Evet, merhaba arkadaşlar.
İyi ki geldiler. Vallahi çok mutlu oluyorum onlar bize geldiğinde. Güzel kafa dağıtıyoruz.
Vallahi biz de çok mutlu oluyoruz. Aynen öyle.
Çocuklar da bir arada. Onların da keyfi yerinde. Nereye bakacağımı şaşırıyorum.
Burası canım.
Oraya.
Evet, aynen. Kameradan çekip telefona geçtiğin zaman böyle bir şey oluyor galiba.
Kamerada da ben kendime çok bakarım.
Evet ama insan bir bakıyor yani nasılım diye. <laughs> Nasılım?
Evet. <laughs> Ya orada görüntü var ya, direkt olarak insan göz oraya gidiyor yani.
Evet, evet.
Hani kendine bakasın geliyor.
Aynen. Ama daha sonra kendini izlediğin zaman da böyle <laughs> hani nereye bakıyor bu diye.
Acaba He, nereye bakasın? <laughs> Vallahi. Ay.
Aa, böyle kızlar işte. Ya ben artık videomu burada kapatayım. Yine benim böyle hani ne zaman başladığımı bilmediğim bir video böyle upuzun uzadı gitti. Buyurun. <laughs> Neyse bakalım, izlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.